Mültecilerle ilgili olarak dünyanın yaklaşım tarzı bazı ülkelerde olumlu.
About the refugees, the approach of some of the countries appeared to be positive.
Örneğin Amerika mültecilere bakışta bana göre olumlu ülkelerden bir tanesi.
For example, the United States, in my point of view, is one of the countries with a positive stance vis-a-vis the refugees, such as Germany and France.
Almanya öyle, Fransa öyle. Türkiye olarak aynı şekilde bizim de mültecilere bakışımız çok çok farklı.
And as Turkey, we have a positive stance vis-a-vis the refugees.
Ama ülkemizde ana muhalefet partisinin mültecilere bakışı ne yazık ki çok acımasız.
We have a different approach towards them, but the main opposition political party in Turkey has a very merciless or a cruel approach towards the refugees.
Hatta seçim kampanyasında yani biz seçimi kazandığımız takdirde mültecileri sınır dışı edeceğiz demek suretiyle böyle bir tehdit savurdu.
During the recent election campaigns, they had pledged that on the condition that they were triumphant, they were going to deport all of the refugees back to their countries of origin. That's how they threatened them.
Biz ise tam aksi. Biz mültecilere olan ev sahipliğimizi bugüne kadar nasıl yaptıysak bundan sonra da yapmaya aynen devam edeceğiz.
Whereas we acted quite differently. We have been hosts of the refugees until so far, and that's exactly what we were going to continue to do.
Bizde şu anda 5 milyona yakın mülteci var.
We have almost 5 million refugees that we're housing in Turkey as we speak, and we have been trying to act as good hosts with every capability that we have for the refugees.
Ve biz bu 5 milyona yakın mülteciye bütün gayretimizle ev sahipliğimizi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Hatta şu anda Suriye'nin kuzeyinde bizler biriket evler yapıyoruz.
On the northern part of Syria, we are currently building brick homes, and we are building different residential units.
Bunun dışında yeni konutlar yapıyoruz. Ve bu konutlarla birlikte de 600 bine yakın Suriyeli şu anda buralara yeniden gönüllü olarak dönmeye başladı.
So, until so far, almost 600,000 Syrians were resettled on a voluntary basis in the northern part of Syria.
Katar'la müşterek yeni bir adım atıyoruz.
And we are cooperating with Qatar.
Ve burada yapacağımız konutlarla da tabii bunlar çok çok kalite konutlar ve buradan Suriyeli kardeşlerimizin tekrar kendi topraklarına dönmelerini sağlayacağız.
A new process is going to be launched. The residential units will be of the highest quality, and Syrian brothers and sisters will be able to enjoy going back to their motherlands.